Neyse tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Söylesene telefonu. Nedir?
Telefon şeyine göre geliyor telefon.
Sesimi açık mı?
Annenin telefonu mesela A10.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bilmiyorum bana da gelebilir.
Bugün sizlerle
Ama ne
Gelir tabii.
Hello Neighbor nasıl indirilir onu söyleyeceğim.
yapalım ama bilmiyorum gelebilir mi gelmez.
Gelir. Anneme de gelir, anneme de gelir.
Gelmezse alırım ama.
Evet. Google'ye dalıyoruz.
Allah var be ya sende telefon.
Ama kızım o 5G geldiği zaman ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Google
Bak şimdi bir şey diyeceğim ama telefonda susuyorum şimdi, susuyorum ama yalnız söyleyeceğim sana söyleyeceğim.
5G geldiği zaman seyirci sinirleniyor bana, tamam mı? Ama aslında sinirlenmeye gerek yok yani. Ama elektronik içindeki aletler var ya,
Hello
Ha.
oradaki cihazın, uzaydaki cihaz bağlı olduğu zaman onun frekansını karşılaması lazım.
Sabrediyorum şu an yalnızken telefonda söyleyeceğim sana söyleyeceğim. Şimdi söylemeyeceğim annemin yanında.
Happy
Şık pek var yok öyle ya.
Ne söyleyeceksin?
Telefonda söyleyeceğim.
Ne
Onu da alacaksın anneme. Şimdi değil. Şimdi söylemeyeceğim. Karıştırmam ben sonra.
Happy Mod.
Fazla sınırdan dışarı farklı bir şey söylersen hiç söyleme, hiç söyleme, hiç söyleme.
İşte ben de söylemiyorum işte, sabrediyorum.
Bak karşı dönem benim frekanslarım başları karışma.
Sabrediyorum işte bak şimdi.
Ne söyleyecek ama merak ediyorum şimdi var ya, mesela rahat bile oturuyorum yani.
Peki. <laughs>
İnsanı patlatır yani. Söylediği zaman atar bir kelime ortaya.
He.
Herkes o birinci sırasını tavsiye.
He. Atmayacağım işte ondan bek.
Al bu kaşığı da koy.
Atmayacağım işte.
Söyle, söyleyeceğim söyle bilirim yani.
Söylemeyeceğim.
Söyleme.
Çünkü anneme yanında diyorsun ya söyleme diye söyleme.
Evet.
Ben bilirim ben sen ne diyorsun ama
Happy Mod uygulaması giriyorsunuz.
birazcık yani insana zor geliyor yani. Bazı aşılacak şeyler var, bazı aşılmayacak şeyler var.
Buna giriyorsunuz.
Bir yere kadar benim ayağım açılır, bir yerden sonra açılmaz.
İşte bir yerden sonra açılmaz.
Öyle.
Açılacağı zaman yaparsın işte sen.
Ben biliyorum ben senin de söyle Adil Bey'i ben biliyorum. Benim bir kat Nazmi Ünal'ın evladım, tamam mı?
Nazmi Ünal'ı.
Nazife Ünal.
He.
Ufak yere çıkıyor, ha yazılan B. Var bir ama çok.
Acaba ne düşünüyor?
Ama ne var işi, ne var işi, her
Evet.
İşte ben
şey tadında kalsın yani.
de sabırlı bırak.
Ha.
İndirmek Happy Mod.
Benim bazı isteklerim böyle, hani mesela bazı isteklerime böyle sünger vurma.
İşte ben de
Ver mesela sonra.
Kanalım videoda bitmedi.
Buradan çıkmaya çalışıyorum.
Sınırımız içerisinde o zaman kendini sevgili.
Buradan çıkarsam, buradan çıktıktan sonra size geleceğim.
Ben açık, açık ve net söylüyorum.
Şimdi şu anlık videoyu
Aklımda yok.
kesiyorum.
İster tevfik olsun, ister Bekir olsun, ister Sevil olsun.
Evet.
Benim sınırımın içindeyse, benim yapacağım ise yaparım.
Yapacağım işte onu yapacağım. Sen
İşte o göstereceğim
Yapacağım diye bir şey yok.
yaparsın, ben güveniyorum.
uygulamayı indireceksiniz.
Ama yapamayacağım bir şey yaparım dediğim zaman yaparım.
Ben güveniyorum sana, yaparsın.
Güvenin ama ben senin laf sokmadım, göze koymam.
Sonra gireceksiniz. Bu APK olarak size inecek.
Ben yaparsın diye güveniyorum sana. Yapmazsın diye. Ha, diye söylesem yapmaz. Amcının yok çünkü şey üstünde.
Amca para da
Evet.
ben biliyorum.
Temin çıktı, kusura bakmayın.
Bir kafan attım ben.
Gösterdim.
Ondan yani sonra bıraktım.
Kusura bakmayın. Çünkü bu videoyu yineden çekiyorum. Buradan tam
Yaptı işte, sineklik
bölümlerini mod olacak şekilde
Daha ne
Yaptı mı?
Sineklik yaptı, cam balkon yaptı.
satın almayacaksınız ama bedavaya indirebilirsiniz.
Gelmiyorum gör. Hiç gelmiyorum görme demek.
Ben sana internet yap.
Bu
İnternet inşallah.
yoksullar için
Vallahi internet yok.
Yavaş yavaş.
Sınırsız sanmışsın bir sineklisin.
isteyen, keşfetmek isteyen, bu oyunu keşfetmek isteyen
Ay inşallah ağzın bal yesin. Allah söyletti herhalde.
oyuncular için bu videom geçerlidir.
Nasıl daha iyi olsun şöyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.